Başıboş köpekler vatandaşın korkulu rüyası olmaya devam ediyor. Vatandaş rahat rahat gezemez hale geldi. Bu kez adres İstanbul Bakırköy. İddiaya göre esnaf Mahmur Çınar ailesiyle birlikte Florya Atatürk Ormanı'na gitti. Çınar çocuklarını ormandaki oyun parkına götürerek güzel bir gün geçirmeyi planladı.
Çok iri köpek var.
Ancak keyifli başlayan gezinti kısa sürede korku dolu anlara dönüştü.
Az önce
Çevredeki başıboş köpekler oyun alanında oynayan vatandaşlara havlayıp saldırmaya başladı.
hayvanları seven bir aileyiz. Ama orada bu köpekleri böyle 8-10 tane başıboş çok iri köpeği görünce çocuklarım da çok tedirgin oldu. Baba, tam o sırada biz oradan geçerken bir anda köpekler böyle bir havlamaya başladı. İnsanlar böyle bir panikledi, tedirgin oldu.
Büyük panik yaşanan olayda Mahmur Çınar köpeklere müdahale etmeye çalıştı.
Müdahale etmeye çalıştım köpekleri uzaklaştırmak açısından. Orada o köpeklerin havlaması bile çocuklarda büyük travmalar yaşatıyor. Yani ileriki yaşlarda bu çocukların hayvanları sevmesi, köpekleri sevmesi mümkün değil yani. Yani sokakta başıboş köpek görmek istemeyen hayvan sevmiyor anlamına gelmiyor.
O anları yaşayan vatandaşlar ormanda köpeklerin kontrolsüz şekilde dolaşmasından şikayetçi.
Buraya gelsem ne zaman oraya gidesim gelmiyor yani. Geçesim gelmiyor yani, biraz korku var tabii. Yani köpekler toplatılabilir. Yani daha iyi olur bu şey yani ormana gelenler için.